Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. onuncu sınıf Osmanlı Türkçesi ikinci dönem birinci yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ve ders kitabının cevaplarına ulaşabilirsiniz. Arapça ders kitabının cevaplarına ve Osmanlı Türkçesinin ders kitabı cevaplarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Haydi bismillah videomuza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimize başlayalım. Arkadaşlar şunları aşağıdaki atasözlerinin okunuşlarını altlarına yazın demiş. Burada yazmakla zaman kaybetmeyeceğim. Olabildiğince kısa video olsun istiyorum. Şayet hani tekrar dinlersiniz veya notunuzu dinlerken alabilirsiniz. Birkaç defa okuyacağım. Yavaş okuyacağım. Aza, aza, kanaat, kanaat etmeyen, etmeyen, çoğu, çoğu, hiç, hiç bulamaz, bulamaz. Aza kanaat etmeyen çoğu hiç bulamaz. Ya da bilmiyorum yani yazsak mı acaba? Hızlıca yazalım arkadaşlar. Yani aza kanaat etmeyen çoğu hiç bulamaz. Bir, bir buldu iki ister. Bir buldu iki ister. Akçe buldu çıkın ister. Bir buldu iki ister. İster. Akçe, akçe buldu buldu çıkın ister. Deve boynuz ararken kulaktan olmuş. Deve, deve boynuz ararken ararken kulaktan olmuş. Dilencinin torbası dolmaz. Burayı biraz aşağı indirelim. Evet, dilencinin torbası dolmaz. Dilencinin dilencinin torbası dolmaz. Dilencinin torbası dolmaz. Aşağıdaki bilmecelerin okunuşlarını altlarına yazınız. Bir odam var. İçinde otuz iki sandalye, bir halı var. Bir daha okuyorum. Bir odam var.
Bir odam var, içinde otuz iki sandalye, bir halı var. Yedi delikli tokmak, bunu bilmeyen ahmak. Yedi delikli tokmak, bunu bilmeyen ahmak. Baldan tatlı, zehirden acı. İyilik yapana duacı. Beş kardeş bir kapıya taş atar. Ne nar tanesi, nur tanesi, dört kuşa, dört köşenin bir tanesi. Evet, bunları da hemen hızlıca yazalım arkadaşlar. Okumuş olduk bu şekilde. Bir odam var. Bir odam var. İçinde otuz iki, otuz iki sandalye, bir halı var. Yedi delikli tokmak, yedi delikli tokmak, bunu bilmeyen ahmak. Baldan tatlı, zehirden acı. Baldan tatlı, zehirden acı. İyilik yapana duacı. İyilik yapana duacı. Beş kardeş bir kuyuya taş atar. Beş kardeş bir kuyuya taş atar. Nar tanesi, nur tanesi, dört dert, dört köşenin bir tanesi, dert köşenin. Nar tanesi, nur tanesi, dört köşenin bir tanesi. Aşağıdaki dizenin okunuşunu altına yazınız. Karaca oğlan e, direğe konup göçersin. Karaca oğlan der Karacaoğlan der ki, pardon arkadaşlar, şöyle şuradan hemen hızlıca okuyalım sonra. Karacaoğlan der ki konup göçersin, ecel şerbetini bir gün içersin, Sırat köprüsünü elbet geçersin, amelin eline verilir bir gün. Karacaoğlan der ki konup göçersin, ecel şerbetini bir gün içersin, Sırat köprüsünü elbet geçersin, amelin eline verilir bir gün. Arkadaşlar burayı yazıp da zaman kaybetmeyelim. Bir daha okuyalım. Karaca, Karacaoğlan yani Karacaoğlan der ki konup göçersin. Karacaoğlan der ki konup göçersin. Ecel şerbetini bir gün içersin. Ecel şerbetini bir gün içersin. Sırat köprüsünü elbet geçersin. Sırat köprüsünü elbet geçersin. Amelin eline verilir bir gün. Yani burada arkadaşlar birkaç defa okuduk. Umarım burada yaz, yani yazmadık ama okursunuz sınavda diye düşünüyorum. Vaktiniz çok almasın. Aşağıdaki metnin okunuşunu altına yazınız. Cemaat hayratta kalarak, cemaat hayratta kalarak efendi bir deha kürsüye çıkarsa kimimiz biliriz, kimimiz biliriz, kimimiz bilmeyiz demeye karar verirler. Efendi bir daha, deha kürsüye çıkarsa kimimiz biliriz, kimimiz bilmeyiz demeye karar verirler. Hoca yine bir gün kürsüye çıkıp, bakın hoca yine bir gün kürsüye çıkıp bir ber me'atede ehliyeyi ber me'ated ehliyeyi sual edip de kimimiz biliriz, kimimiz bilmeyiz cevabını alınca hoca ciddiyetine ciddiyetine hiç ciddiyetini hiç halal getirmeyerek ne kadar âlâ öyleyse biliniz, bilmeyeninize öğretsin demiş. Şimdi bir daha okuyorum arkadaşlar. Cemaat Cemaat hayratta kalarak, hayrette kalarak, pardon biraz önce burayı yanlış okuduk. Cemaat hayrette kalarak. Ben şöyle yapalım. Cemaat hayrette kalarak. Efendi bir efendi bir deha kürsüye çıkarsa, yani efendi bir deha kürsüye çıkarsa kimimiz biliriz, kimimiz bilmeyiz demeye karar verirler. Hoca yine bir gün kürsüye çıkıp bermaatet ehliyeye sual edip de kimimiz biliriz, kimimiz bilmeyiz cevabını alınca hoca ciddiyete ciddiyetine hiç helal getirmeyip der getirmeyerek getirmeyerek ne kadar âlâ, öyleyse bileniniz bilmeyeninize öğretsin demiş. Yazmadığımız noktaları da arkadaşlar yazalım. Ee, <clears throat> şayet bunu okuyabilen arkadaşlar için arkadaşlar burada videomuz bitmiş olsun ama ben e, hayır ben yazıları da görmek istiyorum diyen arkadaşlar videomuzda bekleyebilir. Bu üçüncü video olacak. Onun haricinde arkadaşlar ders kitabının cevaplarından ünite değerlendirme sorularına da mutlaka bakın sorumlu olduğunuz. Yani size faydası olacaktır. Vaktim olsa o ünite değerlendirme sorularını da ayrı çekebilirim arkadaşlar. Şayet vakit bulamazsam hangi sayfadaysa oynatma listelerinde arkadaşlar ünite değerlendirme soruları da var. Karacaoğlan der ki, şuraya yazalım hemen hızlıca. Karacaoğlan der ki konup konup göçersin göçersin ecel şerbetini bir gün içersin, Sırat köprüsünü geçersin, Sırat köprüsünü geçersin, amelin eline verilir bir gün. Evet, bir saniye. Amelin eline verilir bir gün. Arkadaşlar büyük küçük harf uyumuna hızlı yazmak için dikkat etmedim. Sizler buna dikkat edin mutlaka. Cemaat hayrette kalarak dedik. Efendi bir deha kürsüye çıkarsa kimimiz biliriz. Efendi bir deha kürsüye çıkarsa Kimimiz biliriz, kimimiz bilmeyiz. Kimimiz bilmeyiz, bilmeyiz demeye karar vermişler. Karar verirler. Pardon, verirler. Yani şurayı okudum şu an arkadaşlar. Hoca yine bir gün, hoca yine bir gün kürsüye çıkıp kürsüye çıkıp ber ma'ted ber ma'ted ehliye ehliyi ehliyeye ber ber ma'ted ber ma'ted ehli ehliyeye sual sual edip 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 de kimimiz edip de kimimiz biliriz. Kimimiz biliriz. Kimimiz bilmeyiz. Bak şuradayım arkadaşlar. Bilmeyiz cevabını alınca alınca hoca ciddiyetini ciddiyetine alınca hoca ciddiyetine hiç hiç ciddiyetine hiç helal ciddiyetine içi halal getirmeyerek helal getirmeyerek getirmeyerek ne kadar ala ala öyleyse bilenler bilmeyenlere bilmeyenlere öğretsin demiş.
Evet arkadaşlar, bu yani olur ya hani Osmanlı Türkçesini okumayı öğrenememiştir veya işte Kur'an-ı Kerim zaten daha önceden bilmediği için zorlanıyordur. Bu tarz arkadaşlar için. Diğerleri arkadaşlar zaten hızlı olan arkadaşlar ben okurken mutlaka okumuştur. Yazmama gerek yoktur ama e, bazı arkadaşların yazmaya da ihtiyacı oluyor. Bunu işte ders kitabının cevaplarında o şekilde düşünmemiştik. Bazı yerleri yazmamıştık. Bunu yazıya ihtiyacı olan arkadaşlar için yazmış oldum. Videoyu aslında uzatmak istemiyordum ama e, diğer arkadaşları da düşünerek, yani yeni okumaya geçen, yeni okumayı söken arkadaşları da düşünerekten böyle yazmaya karar verdik son dakika. Umarım sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Oynatma listelerinden videolarımıza ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın rahmeti, bereketi, affı sizlerin üzerinde olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.